Şarkıyı biliyor muyuz efendim? Arka tarafta resim çekiliyor galiba. İçime doluyor sonsuz bir hüzün. Nedendir bilemem gece olunca aklıma geliyor o güzel yüzün. Bir garip olurum gece olunca. İçime doluyor sonsuz bir hüzün. Nedendir bilemem gece olunca aklıma geliyor o güzel yüzün. Bir garip olurum gece olunca. Karanlık kesiyor gözyaşlarımı, kimseler bilmiyor acılarımı. Oh, hayalin kaçırır uykularımı, sessizce ağlarım gece olunca, bir garip olurum gece olunca. Karanlık gizliyor gözyaşlarımı, kimseler bilmiyor acılarımı. Hayalim kaçırır uykularımı, sessizce ağlarım gece olunca, sessizce ağlarım gece olunca. Efendim ben bu şarkıyı yaptığımda gözlerim de sizi görebiliyordu uzak. Tamam mı? Kulak da tamamdı. Kaçtı ya? 96, 95'te mi ne yaptım galiba? Selahattin Özdemir mi? Abi benim şarkım, deli misin ya? Abi yaz çıkmazsa var ya elindekini alırım. Abi belki adam gece olunca sokağa çıkıyorum demiştir, sen ne böyle? Bak bu şarkıyı bak her sene Cengiz abi okur. Hatta 2 sene evvel Hakan Altun'la okudu. Selahattin Özdemir kim? Ben miyim acaba? Ne? Adana'dan mı? <laughs> Abi çık. Gel. Gel abi bakayım neye bakacağım? Dur gözlükler de yok. Mehmet'e göster. Mehmet. Ele bakacaksan her şeyi Mehmet'e göster. Ne diyor? Ya bizden almıştır ya. Ya bizden almıştır. Oğlum. Ya sana bir ispat edeceğim 35 senelik şarkı. Karanlık gizliyor gözyaşlarımı. Bak bir de şeye bak. Bak şu şarkıya da bak. Bak bu da Cengiz abinin aynı albümde. Bak gece olunca bir de Büyüme bebeksine bak. Bak bu da bak. Bebek. Ver abi. Ne oldu elindeki kadeh? Hop.
Kaçak var. Ah, ben böyle demem. Bırak bu çocukluğu, pişman etme sevmeme. Bu da bak. Büyümeyen bebeksin, ninniye alışmışsın. Öldürüp kahrederken gülmeye alışmışsın. Büyümeyen bebeksin, gülmeye alışmışsın. Öldürüp kahrederken şimdi gülmeye alışmışsın. La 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 la. Benliğini ara bul, yaşına yakış artık. Uğrunda yandı bir kul, gerçeğe alış artık. Büyümeyen bebeksin, ninniye alışmışsın. Öldürüp kahrederken gülmeye alışmışsın. Büyümeyen bebeksin, ninniye alışmışsın. Öldürüp kahrederken gülmeye alışmışsın. Ya tek kaldın sen vallahi bak, şarkıyı kısa kestin. Tek mi geldin sen? Tek mi geldiniz? İki kişi geldiniz, o da seni bıraktı. Niye? Çünkü o gece olunca benim olduğunu söyledi. Sen hayır dedin, Selahattin. Gel abi gel ya. Selahattin Özdemir ergenliğe mi geçti? Abi hala kaç yaşında adamsın? Göz görmüyordu. 29 mu? Hala abi dur, 30'a kadar ergensin. Heh. Selahattin Özdemir kim abi? <laughs> Hocam sen Cavit Karabey'e bak. Onlar bile okudu benim şarkımı. Abi sen bak. Cavit Karabey, Kibariye, İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses, Allah rahmet eylesin. Daha ne söyleyeyim onlar ben zaten arabesk şarkı bestecisiydim. Beni rahmetli Onno Tunç böyle yaptı, popçu yaptı. Heh. Söyleyeyim daha ne diyeyim. Zorla yani. Bu şarkıya bak, bu Selahattin olabilir. Bak ya. Büyümeyen bebeksin. Oradan bak abi.
Telefonundan bak.
Büyümeyen bebeksin.
Bak bu şarkı benim değil ama bu şarkı onun da değil, bu şarkı başka birinin. Bak bu şarkı kimin belli değil. Allah rahmet eylesin. T, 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 T. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Hazır mıyız? Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi. Böyle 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 korkarım vallahi. Yok mu çaresi dostlar, Fesubhanallah. Yok mu çaresi dost, haydi vurma. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bir gün kader güler. Sen de mi? Ver ben seni çekeyim. Hazır mıyız? Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi. Böyle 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 korkarım vallahi. Yok mu çaresi dostlar, Fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, Fesubhanallah.
Bülbülüm gel de dile, söyle benimle bile. Bülbülüm gel de dile, söyle benimle bile. Sesini duyun ele, çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm. Hazır mıyız? Çile, e, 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 e. La sol, la sol, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re. Re, re, fa, mi, re, do, sol. Çile bülbül. Allah ne muradınız varsa versin efendim. Bir dakika dur. Ne oldu arkadaş? Dışarı mı çıktı? Çile, e, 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 e. Ah, ah, çile bülbül. Çile bülbül. Allah. Maşallah. Vallahi şu ön taraf. Şu ön taraf. Şu ön taraf. Vallahi yani ön taraf tamam. Arka taraf. Resim çektirmekle meşguller arka taraf ama vallahi ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz katılımlarınız için.
Bir bak olur mu? Daha bunlar da yandan yandan.
Efendim nasılsınız? Gidiyor musunuz?
Yok.
Buradasınız. Siz gittiniz galiba. Ha. Ama beste yapıp biz geleceğiz. Bekleyin.
Ha, bu şarkılarla benim hiç ilgim yok. Gerçekten yok. Ama T, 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 T. Şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşma, boştur şaşkın. Şarabı içmesi hoştur şaşkın, şarap peşinden koşma, durma sen şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menalarda şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menalarda kalma şaşkın. Hey, hey. Yarım İbrahim, yarım yavrum. Haydi. Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni, ters yola saptın. Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın? Dün gece gördüm seni, ters yola saptın. Ay yana ben bir yana. Şimdi anladık ki hem oynayıp hem şarkı söyleyemiyoruz. Levent Yüksel de böyle. Vallahi Levent de öyle değil. Dur orayı karıştırma. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menalarda kalma şaşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın, tenhalarda menalarda kalma şaşkın. Kın. Reverb vermedikleri için kın. Ben söylüyorum artık.
Bırakmıyorlar ki bak. Resmen bırakmıyorlar.
Efendim? Ne? Ne? Ne olmuş? İstek mi geldi? Ya onu yaptık mı bizim? Ha. Değil, Ferdi abi. Tamam.
Bir fırsat vermiyorlar ya. Hayır, bir de adamın çekiyorlar ya. Evet. Sürekli gözüm.
Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada, ben burada, bir şey gelmez elimizden. Sen orada, ben burada, ben de özledim, ben de, ben de özledim, ben de. Resmim var şu an elimde, sana koşmak isterim. Haydi benim otel. Sana koşmak isterim, yok dizlerimde. Haydi! Evet, durma! Tek, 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 tek! Güzeller içinde bir sevgi seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinde bir seni seçtim, kalbimi, kalbimi, kal, kal, kal. Durma! Tek, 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 tek.
Yerlerde şenlik olsa, evlensek eğlen, felekten bir gece çalsak, oh oh. Öldürelim söylenmesen, kapı içinde eğlensek, son gülenin hatırına. Güzellerin içinde bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzellerin içinde bir sana. Vurma oyna, haydi. Bilmez olaydım, bilmez olaydım, görmez olaydım o güzel gözlerini. Bilmez olaydım, sevmez olaydım, görmez olaydım o güzel gözlerini. Gözler içinde bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinde bir seni seçtim, kalbimi güzeller içinde kalbimi sana, güzeller içinde bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Efendim o güzel alkışlarınız şu değerli orkestra arkadaş, gerçekten arkadaşlar. Güzeller içinde ben seni seçtim. Hiç görmedim onu zaten. Ve değerli Thomas ve Işıkçı kardeşlerimize de güzel değerli alkışlarınız. En kötü gecemiz böyle olsun. Nereye gittin ya? Dur dur dur. Bir istek vardı galiba. Unut sevme beni, bu aşkın sonu. Ne yazık ki hicran gözyaşı dolu. Sonuna kadar geldim aşkım. Bam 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 bam. Kavuşamadım ben sana, yetişemedim ben sana, anlatamadım derdimi, ağla gönlüm ağla. Bekledim inan seni her gün, dayanamadım sevgisiz, yaşayamadım ben sensiz, anlatamadım.